Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Tekrar hoş geldiniz. Tekrar ben de hoş buldum. Uzun zamandır sizlerle video paylaşmıyordum. Şimdi önümüzde çok önemli bir dolunay var. on dokuz Ağustos dolunayı. Bununla ilgili biraz bilgilendirme yapmak istedim. Neden? Korkalım diye değil. Biraz farkındalığımızı arttıralım. İhtimaller neler olabilir bunları görelim. Ve buna göre aslında önlemlerimizi alalım. Biraz daha sakin olalım. Bunların aslında hayatın içinde her zaman olabilirliğini kabullenip ona göre hareket edelim. Yoksa amacımız kimseyi korkutmak, üzmek ya da kaygılandırmak değil. Bunu söyleyeyim en baştan. Biraz zorlu, biraz sert bir dolunay. Neden? Mars ve Jüpiter'in kavuştuğu ve Satürn'e dik bir açı yaptığı bir dolunay. Yani bu ne demek? Jüpiter iyicil bir gezegendir. Ancak girdiği yeri büyütür. Yani oradaki durum, onun kavuşum yaptığı gezegen ya da etki ettiği gezegen hangi konuları temsil ediyorsa o konuları büyütecektir. Şimdi Mars bizim küçük kötücül dediğimiz savaş enerjisi veren, çatışma, işte kavga, yangın, patlamalar, kazalar, kanamalar, bununla ilgili etkiler veren bir gezegendir. Satürn de eli sopalı öğretmen dediğimiz bize bazı şeyleri hayatta öğrenmemiz, yol almamız için yapmamız gereken şeyleri sertçe aslında bizi biraz duvara çarparak öğreten bir gezegendir. Şimdi burada Mars'la Jüpiter kavuştuğu için bu dolunay haritasında Mars'ın etkisi büyüyecektir. Yani ne olabilir? Ani kazalar, patlamalar, yaralanmalar yaşanabilir. Bu bir. İkincisi, bununla ilgili görmemiz gerekenleri, öğrenmemiz gerekenleri bizi biraz zorlayarak öğretecektir. Uranüs etkili bir dolunay olduğu için, yani Kova burcunda yaşadığımız bir dolunay olduğu için de yer hareketlerine sebebiyet verebilir. Bunların farkında olalım. Dünyada nelere sebebiyet verebilir bunu söyleyelim. E, haberler, iletişim kanalları ile ilgili kısıtlamalar, yavaşlamalar olabilir. Ticari anlamda çok akıllıca hareket etmek gereken bir süreçtir. Eğer iyi ticaret yaptığınıza güvenmiyorsanız, paranızı idare etme konusunda finans anlamında çok başarılı olduğunuzu inanmıyorsanız, özellikle Ağustos sonuna kadar hiç bilmediğiniz işlere girişmeyin derim. Başarısız olma ihtimaliniz çok yüksek. Ancak para işinden anlıyorsanız, finanstan anlıyorsanız bunlarla ilgili güzel fırsatlar yakalayabilirsiniz. Ani güzel fırsatlar çıkabilir önünüze. Sağlıkla ilgili ellerimize, kollarımıza dikkat etmemiz lazım. Bu dönemde bir yerimiz kesilir, kanarsa kanaması uzun sürecektir. Önlemlerimizi almamız lazım. Buna göre hareket yapmamız lazım.
Patronlar, baba figürü, bunlarla ilgili problemler, sıkıntılar yaşanabilir. Özellikle şu an ayın yirmi beşine kadar, Merkür Retrosu bitene kadar eskiden kalma olayları kazdığımız, tekrar tekrar üzerinden geçtiğimiz, belki daha önceden büyüklerimizle yaşadığımız problemlerin, yani ailemizdeki hani erk pozisyonundaki, hani bu eril enerjideki bir anne de olabilir, abla da olabilir. Bizden büyük kişiler, patronlar bunları gösterir. Daha önceden yaşanmış problemlerin benzerleri yaşanabilir. Hızlandırılmış bir süreç geçiriyoruz. Karmik olarak da derslerimizin hızlıca aldığımız bir dönem. Hiçbir şey olmuyormuş gibi hissedebiliriz. Çok hızlı ve ani olaylar yaşıyoruzdur. Sonuç yok gibi hissediyor olabiliriz. Ancak oradan alacağımız çok büyük dersler mevcuttur. İyi gözlemleyip farkında olmak lazım. Bunun yanı sıra söyleyebileceğim cinsel hastalıklarla alakalı çok dikkatli olmamız lazım. Ani öfke patlamaları yaşayabiliriz. Ee, insanların arkamızdan iş çevirdiğini hissedebiliriz. Ee, bunlar biraz sanrı da olabilir. O yüzden ani patlamalar, ani tepkiler vermeden önce iyi düşünmek, iyi tartmak lazım. Tekrar ediyorum, yeni işler için uygun değildir. Ancak bildiğiniz işler, planını kurup yapmayı düşündüğünüz, belki bir dönem ertelediğiniz işleri tekrardan yapmak için uygun bir zaman. Burçlara etkisi ne olacak dediğimizde öncelikle şunu söylemek istiyorum. Herkesin harita yerleşimine göre bu etkiler değişir. Çok genel etkilerdir verdiğimiz. Gerçekten size ne etki ettiğini öğrenmek için buradan bizimle iletişime geçip kişisel danışmanlık talep edebilirsiniz. Özellikle yirmi dört yirmi dokuz derecede kişisel gezegenleri olanlar, yani kişisel gezegenden kastımız nedir? Venüs'ü, Mars'ı, Merkür'ü, Ay'ı, Güneş'i. yirmi dört yirmi dokuz derece aralığında olanlar çok net etki alacaklar. Sert, biraz sert etki alacaklar. Çok öğrenmeniz gereken şey var sevgili Boğa, Akrep, Aslan ve Kovalar. Çok dikkatli olmanız gereken bir süreçtesiniz. Sinirlerinize hakim olun. Bilmediğiniz işlere girişmeyin. İnsanlarla çatışmaya girmeyin. Olayları gözlemde kalın derim. Koç ve Yay için daha yumuşak, daha güzel etkiler var. Duygusal anlamda ufak rahatlamalar yaşanacaktır. Daha kendimizle ilgili doğru kararlar alabileceğimiz bir sürece gireceğiz. Terazi ve ikizler için güzel tatlı etkiler olacaktır. Günlük rutinlerinde değişimler olacaktır. Evlilik kararı alanlar olabilir bunların arasında. İşini değiştirenler olabilir ya da işiyle ilgili, mevcut olan işiyle ilgili güzel atılımlar, güzel fırsatlarla karşılaşanlar olabilir. Balık, başak ve oğlaklar için çok daha stabil geçecek, çok daha sakin geçecek.
Özellikle yengeçleri uyarmak isterim burada. Biraz iç dünyanıza döneceksiniz. Biraz fazlaca sorgulamaya gireceksiniz. O yüzden bu süreçte sizi rahatlatacak işte yoga gibi, e, meditasyon gibi içsel huzurunuzu ferahlatacak spiritüel işlerle ilgilenmek size iyi gelecektir. Hepimiz için güzel, tatlı bir süreç olsun. altı aydır etkisi, bunu da ekleyeyim. altı ay boyunca devam edecektir. Güzel, keyifli geçsin. Sevgiler.